Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soyut matematikte çelişkili ispat örneğinde karşınızdayız. Şimdi bir teorem verdi bize. Dedi ki teorem eşit, teorem kök iki artı kök üç sayısı rasyonel değildir. Dedi, dediler ki ispatlayınız. Arkadaşlar yazıyorsunuz ispat. Bunu arkadaşlar çelişkiyle bulacağız. İspat. Diyeceğiz ki varsayalım, varsayalım kök iki artı kök üç reel sayısı aynı zamanda bir rasyonel sayı olsun. O halde kök iki artı kök üç sayısı bir m bölü n formatındaki sayı olarak yazılabilir. Ancak ve ancak m ve n tam sayı, n sıfır değil ve m ve n aralarında asal. Güzel. O halde bir rasyonel sayının karesi de, yani kendisiyle çarpımı da bir rasyonel sayı olduğundan ben her iki tarafın karesini almak istiyorum. Her iki tarafın karesi, bu arada siz bu, bu şekilde yapmayın, altı bu şekilde yazın, altına karesini alıyorum şeklinde yazın. Bunun karesini aldığımız zaman iki artı üç artı iki çarpı kök iki çarpı kök üç eşittir m'nin karesi bölü n'nin karesi. Buradan beş artı iki kök altı geldi. Burası da m kare bölü n kare oldu. Değerli arkadaşlar, buradan eğer kök altıyı yalnız bırakırsak kök altı eşittir. Ne gelmiş olacak biliyor musunuz? M kare eksi beş n kare bölü iki n kare gelmiş olacak. Değerli arkadaşlar, burası rasyonel ama kök altı rasyonel değil. O halde kök altı rasyonel değil. Kök altı bu rasyonel bir çelişki elde ettik. Çelişkiyi de şöyle gösteririz. Bir çelişki. O halde baştaki varsayımımız yanlışmış. Yani kök iki artı kök üç rasyonel değilmiş. Size bu sorulursa yüksek ihtimalle hocanız burayı kabul eder ama biraz böyle kıl bir hocanız varsa kök altının da rasyonel olmadığını ispatlamanız gerekir. Kolaydır, ispatı yapar. Aynı şey. Kök altı varsayalım ki rasyonel olsun falan, aynı hikayeler yani.